Bu videoda psikolojik sağlamlığını artıracak, bireysel farkındalığını yaşatacak bir dizi kitap tanıtmak istiyorum. Bu videomda yedi kitap tanıtıyor olacağım. Bunlardan ilki Beden Kayıt Tutar, ikincisi Evliliği Sürdürmenin Yedi İlkesi, üçüncüsü Öfke Dansı, dördüncüsü Hak Ettiğiniz Aşkı Yaşayın, beşincisi Melanie Klein'in Haset ve Şükran, altıncısı Ruhun İnşası, yedincisi Çevrim Dışı İlişkiler. Videoma hoş geldin. Bugün bu kitaplarla ilgili e, genel çerçeveyi incelediğim, oluşturduğum, kendi okumalarım sonucunda geliştirdiğim özetleri anlatıyor olacağım. Bana başvuran danışanlarıma da önerdiğim bu kitapları, zira psikoterapide danışanlarla terapi sürecinin dışında evde okumaları için önerdiğim birçok kitap var. Bu kitaplar da onların arasından seçtiklerim en önemlileri. Yayınlanmış kitaplar hakkında insanlar ne yazmış, o kitaplar üzerine ne hissetmiş, ne düşünmüş? Bununla ilgili şöyle bir genel bir araştırma yaptığımda gördüğüm o ki kitabın arkasındaki takdim yazısının dışında kimsenin kendi öznel deneyimini yazıp yayınladığını göremedim, bulamadım. Burada anlatacağım kitaplar herhangi bir roman veya hikaye türü değil, psikolojik sağlamlığını artırmana yarayacak kitaplar tanıtıyorum bu videomda. Beni dikkatlice dinler, bu kitaplar hakkındaki fikirlerimi dikkate alır, okumalarını ona göre ayarlarsın diye düşünüyorum. Sen bilirsen değişirsin. Beden kayıt tutar. Bessel van der Kolk, Hollandalı sinir bilim uzmanı tarafından hazırlanmış bu kitap, bilimdeki, özellikle yüzyılımızın bilimindeki nörobiyolojideki gelişmeler sayesinde ruhsal hatta bedensel hastalıklarımızın kökeninin daha iyi anlaşılmasını ve taşların yerine oturmasını kanıta dayalı olarak araştırmış bu kitapta. İçinde bulunduğumuz yirmi birinci yüzyıl psikoterapinin çeşitli yöntemlerinin etkin bir şekilde kullanıldığı bir çağdır. İnsan zekasının, beyninin, bedeni iyileştirmenin gücünü keşfedeceksin bu kitapta. Büyük yıkımlardan büyük zaferler çıkması gibi travmadan sonra muhteşem bir iyileşmenin de mümkün olduğunu bu kitap sayesinde öğreneceksin. Senin de yaşamış olduğun travmalar, bir şekilde yaşamış olduğun travmalar, senin gibi benzer yaşam olaylarına, zor yaşam olaylarına maruz kalan kişilerle duygudaşlık kuracağını düşünüyorum. Bu kitap travma ile çalışan ruh sağlığı uzmanları için de bir pusula işlevi göreceğini düşünüyorum. Tekrar tekrar okumayı hak eden bir kitap.
İnsanoğlu ne kadar dirençli bir varlık. Çok eski zamanlardan beri acımasız savaşlar yaşayan, sayısız felaketler atlatan bir neslin torunlarıyız hepimiz. Bizler kendi yaşamımızdaki uğramış olduğumuz herhangi bir şiddet, savaş, kaza ya da sevdiklerimizin ihanetiyle sonuçlanmış yaşam olaylarından sonra toparlanmaya çalışıyoruz. Ne var ki ister bireysel tarihinde yaşamış olduğun travmalar, isterse ebeveynlerinin maruz kaldığı travmalar sonucunda onların etkileriyle büyümüş ol bir şekilde nesiller boyu süren gizli sırlarla evimizde, ailemizde izlerini bulabiliyoruz. Bu kitapta bu izlerin yolunu bulacaksın. Psikolojik travmaların, yaşadığın dramların sadece yaşayan kişileri değil, o kişileri etkilemediğini okuyacaksın. Savaştan dönmüş ya da trafik kazası atlatmış, ağır travmalara maruz kalmış bir yetişkinin çocuğuysan örneğin öfkeli bir babayla büyüyorsun ve bunun sonucunda korku içinde yaşamını geliştirmeye başlıyorsun. Travma sonrası stres bozukluğu yaşayan erkeklerin eşleri de bunun sonucunda depresyona girmekte ve depresyondaki annelerin çocukları da güvensiz ve kaygılı yetişmektedir. Çocukluğunda aile içi şiddete maruz kalan kişiler yetişkinlik dönemlerinde kararlı, güvenilir ilişkiler kurmakta sıklıkla zorluklar yaşar. Bu konuyla ilgili Travma Sonrası Stres Bozukluğu adlı videomda bu kitaptan birçok alıntı yaptım. Tıpta ve sinir bilimde yeni gelişmeler travma sırasında beynin hangi bölgelerinin aktifleştiğini ve nasıl hasar gördüğünü anlamamıza yardımcı oluyor. Bu gelişmeler bu anlayışı anlamamıza yardımcı oluyor. Artık bu kitapta okurken dramatik olayların sinir sistemimizi nasıl olumsuz etkilediğini, beynin alarm sisteminin yeniden ayarlanması ve stres hormon aktivitesindeki yüksek artış gibi birçok bilgiyi, yani standart olarak yaşarken sistemimizdeki oluşan normal akışı nasıl travma sonrası bozulduğunu, sekteye uğradığını bu kitapta araştırmalarıyla birlikte bulacaksın. Fiziksel olarak beyindeki alanların kötüleştiğini ve hassaslaştığını, herhangi bir olağan bir yaşam olayına nasıl şiddetli tepkiler verebildiğimizi okuyacağız. Travmaya maruz kalmış kişilerin günlük yaşamlarını olağan biçimde sürdürmelerinin önündeki engellerin nasıl aşılabileceğini, hangi terapi yöntemleriyle travmanın çözümlenebileceğini bu kitapta detaylıca okuyor olacaksın. Birçok hata yapıyorsun ve yaptığın bu yanlışlar İçine düştüğün krizler, çatışmalar birçoğu ne senin karakterinin sonucu ne de senin zekanın sonucunda oluyor. Yoksun kaldığın, travmaya uğradığın yaşam olaylarının zihninde, bedeninde, biyolojinde yarattığı etkinin sonucunda bir takım hataları ve ilişki sorunlarını yaşıyorsun. Bu kitapta o konuyu detaylıca okuyacaksın. Beden Kayıt Tutar bir kitap hem bir kılavuz hem de bir davetiye olarak kendini travma gerçeğiyle yüzleşmene, en iyi tedavi seçeneklerini anlamana ve toplum olarak kendimizi anlamaya çalışmak için bir davet olarak okuyabilirsin. Evliliği Sürdürmenin yedi İlkesi. Matematik ve fizik eğitimi alan John Gottman sonradan psikolojiye ilgi duymuş, çalışmalarını evli çiftlerin ilişkilerini araştırmaya adamış. Bu kitapta da bu araştırma sonuçlarında evlilik ve ilişki problemlerinin nasıl aşılabileceği ile ilgili yedi ilkeden söz ediyor. Evli çiftlerin alışkanlıklarını bilimsel olarak analiz eden psikolog Gottman, gerçek sorunları olan eşler üzerinde denediği ve gözlemlediği yedi ilkesini bu kitapta detaylıca anlatıyor. Evliliğine yatırım yapmayı düşünüyorsan eğer muhteşem bir kitap. Bu kitapta kişisel gelişim zırvaları yok. Bu eserde bilimsel çalışmaların sonuçlarına dayandırılarak hazırlanmış yüzlerce çift seneler süren deneysel çalışmaların sonucunda evlilik ve ilişkiye dair temel geliştirici ilkelerden söz ediyor. Duygusal zekalı ve uzun süreli bir evlilik için son derece pratik bir rehber olan bu kitap en ufuk açıcı yanı ise huzurlu bir evlilik için somut öneriler sunuyor olması. Evliliğin iç işleyişine, yani evliliğin anatomisine ilk kez gerçek anlamda göz atma fırsatı bulmuştur. Evliliğin sağlıklı yürümesini sağlayan yedi ilkenin temellerini kendi görüşlerini değil, yıllarca süren incelemelerin sonuçlarından elde ettiği verileri bu kitapta anlatıyor. Gottman eşiyle birlikte bu ilkeleri izleyerek çiftlerin evliliklerini atölye çalışmalarında nasıl sağlamlaştırabileceğini de e, gösteriyorlar. Çeşitli eğitimlerle bunu gösteriyorlar. Bu kitapta bu eğitimlerde kullanılan ilkelerin bir özetini bulacaksın. Evliliğinle, ilişkinle ilgili yaşadığın sorun her ne olursa olsun, ilişkine dair çevrenden büyük olasılıkla bir sürü tavsiye almışsındır. Hayatında evlilik yaşamış olan ya da evlenmiş birini tanıyan herkes sonsuz aşkı tanımanın sınırlarını bir şekilde görmez. Evlilikle ilgili ister medyada, ister kuaföründe, manikürcünde dile getirilen, inandığın evlilikle ilgili fikirlerin çoğunun yanlış olduğunu bu kitapta okuyacaksın. Gottman altı yüz elli çifti yıllarca, on dört yıl boyunca çeşitli gözlem yöntemleriyle izlemiş, incelemiştir. Bu kitapta evlilik ve aile yaşamıyla ilgili oluşturduğunuz basma kalıp inançların bir sorgulamasını yapacaksın. Evlilik ve aşka dair doğru bildiğin yanlışlarını fark ediyor olacaksın. Gerçek, sağlıklı ve psikolojik sağlamlık içinde nasıl ilişki kuracağının yol haritasını bulacaksın. Evlilikle ilgili şehir efsanelerini bir kenara bırakacaksın. Gerçekte, ilişkinde ne yaşadığını, nasıl yaşadığını ve neden yaşadığını fark ediyor olacaksın. Çözüm için atacağın yedi ilkenin prensiplerini anlamış olacaksın. Şiddetle tavsiye ediyorum. İlişkilerde pembe gözlükler eninde sonunda düşüveriyor. İlişkilerin hepsi ya da çoğu öylesine yüksek ve olumlu bir ayar noktasında başlıyor ki ilişkiye giren kimse başlangıçta ilişkinin raydan çıkabileceğini düşünemiyor. Pembe gözlükleri uzun süre takamıyor. Bu mutlu durum bir süre sonra bitiyor. Zamanla öfke, hayal kırıklığı, kırgınlık gitgide beliriyor ve ilişki yok olma noktasına geliyor. Bilerek olumsuz duygular ağır basmaya başlıyor ve bu noktada her şey giderek olumsuz bir şekilde yorumlanıyor. Herhangi bir söz bile kişinin alınmasına neden olabiliyor. Çok mesela evde çocuklar uyurken evin erkeği televizyonu açmıştır. Kadın eşine televizyonu kapatmasını söylüyor. Erkek bu uyarıyı bir tür saldırı olarak görüp bana ne yapacağımı söyleme şeklinde tepki veriyor. Evde nasıl hareket edeceğimi kendim bilirim gibi hemen kavga başlamış oluyor. İlişkilerde bu yüzden birbirimizi nasıl uyardığımızı iyi fark etmeliyiz ve birbirimizin psikolojik mekanizmasının nasıl etki ve tepki ile harekete geçtiğini iyi anlamalıyız. Bugünkü videomda üçüncü kitabımız Öfke Dansı. Harriet Lerner'ın yayınladığı bu kitap, hazırladığı, yazdığı bu kitap yakın ilişki modellerini geliştirmek isteyen kadınlar için bir rehber niteliğinde. Türkçesini Sinem Gül yazmış. Evet, öfke tepkileri kadınlar ve erkeklerde farklılık gösteriyor. Bundan önceki yayınladığım Duygularını Yönet, Psikolojini Düzelt adlı videomda öfke ve diğer duygularla ilgili bilgi vermiştim.
Duygusal tepkiler erkek ve kadınlarda farklılık gösteriyor. Bu kitapta öfkeli kadınlara değer vermeyen, öfkesini önemsemeyen ve fark etmeyen toplumda başkalarının, özellikle de erkekleri öfkenin bir tehdit olduğunu ve öfkenin bastırılması ve susturulması gerektiğini düşünen kadınlar için bir rehber niteliğinde. Erkek egemen bir toplumda kadının öfkesi kolay kabul edilemiyor. Bu yüzden bir kadın olarak ilişkinde bir değişimin aracı olarak öfkeyi nasıl etkili kullanabileceğini, çeşitli alanlardaki becerilerini nasıl güçlendirip geliştirebileceğini öğrenebilirsin bu kitapla. Öfkeni gerçek kaynağa yönlendirmeni ve sınırlarını belirlemek amacıyla nasıl kullanacağını öğreneceksin. Öfke iletişim becerilerini güçlendirmeyi sağlar. Sevgili dostum, etkili olmayan iletişim modellerini bu kitapta gözlemleyecek, kendindeki kullandığın uyumsuz döngülerini fark edeceksin ve bunlara nasıl müdahale edeceğini öğreneceksin. Koşullar ne kadar iyi olsa da, ne kadar sakin ve mutlu bir şekilde yaşarken öfke devreye girdiğinde öfke duygusu tepkilerini yönetmen ve yönlendirmeni güçleştiriyor. Fırtınanın, kum fırtınasının tam ortasındayken kendini gözlemlemen, daha esnek nasıl davranman gerektiğini bilmen mümkün olmuyor. Öfkeni fark edemezsin o sırada. Kendi öfkeni bile fark edemezsin. Duygularının yoğun olduğu dönemde sana ve ilişkide olduğun kişilere neler olduğunun şöyle geriye çekilerek bir farkına varman ve buna etki edecek gücü bulamazsın. O yüzden bu kitapta bunu nasıl yerleştireceğini anlıyor olacaksın. Öfkeni ifade etme biçimin ne olursa olsun, istersen dırdır, istersen şikayet ve suçlama, istersen saldırganlık ve kavga ya da pasif agresif bir şekilde geri çekilme, boyun eğme şeklinde olsun. Bu verdiğin tepkiler senin kim olduğun, nerede durduğun, ne istediğin, senin için neyin kabul edilir, neyin kabul edilemez olduğu konusunda kendini sakinleştirmen ama kesin bir kararlılıkla adım atmadan önce neleri yapman, neleri etmen gerektiğini anlayacağın bir kitap. Sen bir şekilde ilişkilerinde çatışma yaşıyorsun ve öfke içindeyken, o kum fırtınası içindeyken, karşındakine öfkeyle tepki veriyorken hem kendi tepkinin farkına varman hem de karşındaki kişinin verdiği etkiyi kavramana yarayacak bir kitaptan söz ediyorum.
Öfkenin nedenleri ve modelleri üzerinde duran bu, bu kitap, önemli ilişkilerde anlamlı ve uzun vadeli değişimler yaratmayı, değişimler gerçekleştirmeyi sağlayacak özel stratejiler sunuyor. Yazar vardığı sonuçları on yıllık klinik araştırmalara, psikoanalitik, bilinç dışı, sistemik ve aile sistemleriyle ilgili en son bulgulara dayandırarak kavga ve suçlamaya ya da sessiz ve duygusal uzaklaşmaya dışa vurulan öfkenin mevcut ilişki dinamiklerini neden ve nasıl koruduğunu gösteriyor. Ayrıca öfkeyi daha güçlü ve bağımsız bir benlik duygusu kazanmak için kullanma konusunda kadınların yaşadığı zorlukları da dile getiriyor. Sen bilirsen değişirsin.